Mekanıma bak, mekan burası benim mekanım. He. Çaktık. Evet, çaktık. Altını çekelim şey. Ver. Ver bak. Ha, bu petek bitmiş. Orada bir şerbetli koy bak. Ondan sonra bu da araya şerbet verirsin, bal verirsin ha. Ben çıkacak. Yani haveslik olmasa bu dert çekilir mi? Kuşlife bu. Zamanın saati bu. 100 senelik bu. He. He. Bu neyse de bakalım hadi ya. Çay iç bakalım. 67'de başladım inşaatta ustalığa. Yani yavaş yavaş, ağır ağır. Bezdim 87'de, 86'da aldım bir atölye. Bir şeyler yok dedik. Öyle başladık atölyede. O ucu petek yaparım. Hala daha yapmaktayım yani. 80'de başladı. Öyle para koleksiyonum var. Şimdi aslında emekli memekli olduk tabii. Ondan sonra böyle ararım, giderim, bulurum. Bir şeyler ederim yani. Ya ha o benim olsa iyi derim. İsterim onu. Ya, icabında birkaç kuruş da verir o. Ondan sonra öyle devam ederim işte. Gelen görür de bu ne zaman adam, bu ne işe yarar misal yani. Yeni nesile bir örnek olsun. Bunlardan bak, dedem buralardan yaşardı, babam buralardan yaşardı. Böyle devam ediyordu. Yine onun için merak ettim yani. Şimdi eskiden çocuklar bak değilse elektrik var şimdi. Elektrik yokken ne olurdu? Eskiden bunu anlayacaksın da dedem neler yaşamış, babam neler yaşamış. Bu zamana gelmiş, ben neler yaşıyorum. Bunu öğrenmek için bu eski şeylere, antikaya merakım var yani.
Ya temizlerim. Ondan sonra silerim, süpürürüm. Böyle bir şeyle vakit geçiririm. Çay demlerim, götürürüm buraya, içerim. Hem bakarım, silerim. Böyle bir şeylerle uğraşırım. Her gün gelirim buraya. 30 sene, 35 sene gelirim buraya yani. Bak bu şu yayıkla mesela vururduk. Ayran ben vurmuşum yani. İnek vardı ahıra. Yayık yağ vururduk. Bakarım ondan buna vurduk, yerdik. Şimdi al bakkaldan. Ekmek ederler bu tekneye. Tekneye ederdi ekmek. Peçiye pişirirdi. Peçi orada. Sacı üstünde. Üstünde yakarsın şey, zinciri, sütünü pişiriyorsun, suyunu ısıtıyorsun. Ondan sonra kazan o süt kazanı. Ufak süt kazanı. Ha bu manza kazanı. Ha böyle büyük var bir tane. Manza dediğim yani yemek. Çorba kazanı. Telefon o gelin lambası. O semaver. Böyle bir şey var. Ha bu eski zamanın saati. Aşağı yukarı zaman 100 seneliğiydi. Bu kaç sene senelik bilmiyorum. Dikiş makinesi babamın dikiş makinesi.
Şimdi
Seferberlik'te 1914'te Ruslardan almış. Öyle tikeri, hala daha tikeri yani. Kazan var, pelçi var, sazayak var, daktilo var, tağra var, balta var. Ondan sonra çarık var, kepçe var, kuş tüfeği var, kayık feneri var. Bak kayıklar bunlar giderdi. Öyle var da var, cücüm var. Osmanlı parası bak, 1 lira. Osmanlı'nın 1 lirası bak, bir de bu. Para var. Yani Cumhuriyet kurulları böyle Türk parası da hepsi de var buraya. Demir parası da var, demir de var. Nikel de var, şey de var, kağıt da var. Şimdi alırsa alsın da ben öldükten sonra ne olacak? Ama şimdi bir bir vermezler yani. Herkes kendi böyle buraya dursun der. Hepsi aynı fikirdedir yani. Öyle tahmin ederim. Gelinleri aldı buna. Bir hava alıyorum yani. Bir, oh, bir nefes alıyorum. Rahat, çok rahat. Süsüllük, süsüllük. Bak yüzü oldu. Tarih daha eski tarih kokuyor ama. Ama anlayan yok. Şimdi gençler yok, 65 yaş. Gelip bakan yok abi buraya gençlerden. Geçmişlerini unutmasınlar. Sen bak dedem bununla çalışırdı. Dedem ha bunun çarığı giyerdi, ben işi 3 milyon liralık, 5 milyon liralık ayakkabı giyiyorum.
Çalışacaksın. Gençlikte çalışacaksın, ihtiyarda rahat edersin. Bak ben rahatım Allah'a şükür. Maaşım var, emekli olmuşum. Gene durmuyorum bak, gene çalışıyorum. Gene çalışıyorum. Yani mesleğin oldu mu bir el becerin olacak yani. Bir şey olacak ki ondan şey edeceksin da ekmek yiyeceksin. Yani.